Need for Speed Payback'teki en iyi araçları tanımaya ne dersiniz? Monster Notebook YouTube kanalından herkese merhaba. Bu bölümde Need for Speed Payback'teki en iyi araçlardan bahsedeceğiz. Çıkışının üstünden üç yıl gibi bir süre geçmesine rağmen yarış tutkunlarının tamamının oynamadığı Need for Speed Payback, Electronic Arts'ın yayınladığı başarılı N F S oyunlarından biri. Oyunu henüz deneyimlemeyenlerse Xbox Game Pass'e gelen E A Play sayesinde Payback'i keyifle oynayabiliyor. Oyundaki yarış, drift, drag, off-road ve runner sınıfları için ayrı ayrı araçlar bulunuyor. Biz de araçları bu doğrultuda sıralayacağız. Yarış sınıfında öne çıkan araçlardan ilki Porsche dokuz yüz on bir Carrera R S R iki nokta sekiz. iki bin on beş çıkışlı Need for Speed'de de N F S Heat'te de kendine yer bulan yaşlı kurt, farklı hava ve yol koşullarında harikulade işler çıkarmanızı sağlayabilir. Eğer daha modern bir araç isterseniz Need for Speed serisinin son yıllardaki demirbaşı Koenigsegg Regera tam size göre. Drift söz konusu olduğunda Mazda R X yedi Spirit R modelinin eline su dökebilecek pek az araç var. iki binlerin başlarında üretilen bu Japon canavarı bireysel drift becerilerinizi sergilemek için ideal araçlardan. Hedefiniz driftlerde en yüksek skorsa İtalyan aygırı Lamborghini Huracan L P altı yüz on dört modelini tercih edebilirsiniz. Drag yarışları oldukça çekişmeli geçse de bu sınıfın en iyisi belli. Beck Customs F yüz otuz iki. N F S serisinde ilk defa iki bin on beş çıkışlı oyunda boy gösteren ve Payback'te de kullanılabilir olan araç drag yarışlarında rakiplerinize kök söktürmenizi sağlayacak. Offroad sınıfındaki ilk konuğumuz Almanya'dan Porsche Panamera Turbo dokuz yüz yetmiş bir. N F S tarihinde ilk kez bu oyunda görülen harika araca alternatif ararsanız Mitsubishi Lancer Evolution I X M R Edition'ı seçebilirsiniz. Runner sınıfının en iyilerinden biri hiç şüphesiz B M W M beş F doksan. Neredeyse iki tonluk ağırlığıyla önüne geleni yıkıp geçebilen araç polislere karşı giriştiğiniz mücadelelerde yüzünüzü güldürecektir. Biraz daha kıvraklık isterseniz M beşe alternatif olarak bir başka harika araç olan Porsche Panamera Turbo dokuz yüz yetmiş bir modelini kullanabilirsiniz. Bu bölümde Need for Speed Payback'teki en iyi araçlardan söz ettik. Hazırladığımız videolarla ilgili fikirlerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, canavar gibi kalın.